Selamünaleyküm dostlar, ben Habak. Bugün Minecraft'ta Infinity Gauntlet yani sonsuzluk eldiveni modunu tanıtacağım. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazlası için videomu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayınız. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün çok süper bir modla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sonsuzluk eldiveni moduyla karşınızdayım. Çok güzel bir mod, çok güzel yapmış yapımcısı. Ben de şu an arkadaşlar sizlere nasıl sonsuzluk eldiveni yapacağınızı göstereceğim. Çok basit bir yapılışı var. Yani yapacağınız arkadaşlar survival modunuzda gideceksiniz, bir Wither öldüreceksiniz, bir de beş tane netherite kazacaksınız ve olay bitmiştir arkadaşlar. Yani beş tane netherite yapacaksınız. Ve şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şunu da yapıyoruz ve bunu da yapıyoruz. Ve bakın arkadaşlar gördünüz mü, hemen sonsuzluk eldivenini yapmış oluyoruz. Bu kadar basit bir yapılışı var arkadaşlar. Hemen bunu alalım. Şimdi arkadaşlar bu dolu geldi. Ama bu dolu da gelmeyebilir. Şimdi ben bana bir kere dolu gelmemişti. Ben şu, çünkü taşları koydum yerine, belki ondan dolu gelmiştir. Bu Infinity Stone Fragment var. Yani bu e, taşların parçacıkları var. Bu parçacıkları buluyorsunuz arkadaşlar ve bulduktan sonra bunları şöyle yapıyorsunuz. Yani bunlar taşa böyle tık, sağ tıklayıp taşa atıyorsunuz arkadaşlar. Taşa attıktan sonra e, sağ tıklayıp herhangi bir taşı aktifleştirebiliyorsunuz. Mesela şunu aldıktan sonra bakın böyle her yere patlatıyor, yok ediyor. Böyle bir taş e, enerji e, şeyi yayıyor. Sonra e, evet, deton diyor. Deton ne yapıyor? Hiçbir anlamadım ama yani deton abi bir şey anlamadım yani ne yapıyor çok anlamadım. Onun bunu yapıyormuş. Sonra Strange Box'ta böyle abi mesela şöyle bir şey, yani Strange'inizi artırıyor. Lift yani e, uzay taşıydı galiba bu. Teleport olabiliyormuşuz. Teleportu böyle yapmışlar. Bu saçma olmuş. Bunu sevmedim. Sonra e, böyle bir Destroy Mon diyor. Onu anlamadım. Bunun bir şey yapıyor ama. Sonra onun la kendimi öldürdüm. Evet, Transform'da bu arkadaşlar anladığımız kadarıyla böyle bakın böyle dönüştürüyor transform, yani yaratıkları dönüştürüyor. Sonra bir de capture var. Capture. Arkadaşlar bu zihin taşı mavi olan e, uzay taşı, onu karıştırdım. Özür dilerim. Ve zihin taşıyla yok ediyoruz falan ve ne yapıyoruz onu an ay nere e, sonra heh, bakın arkadaşlar yani yok ediyoruz, sonra release'e geri getiriyoruz. Sonra bir de uzay taşımız var. Uzay taşı abi çok güzel bir taş. Şimdi göstereceğim onu size. Şimdi mesela yavru bir koyun almak istiyorum. Yavru bir koyun. Koyun yazacağım. Koyunun yavrusunu alacağım. Ve e, neredesin sen? Senin yavrunu hemen şuraya. Yavrunu getirebilir miyim? Yavru.
Lan yavru bak, milyonda bir kere gelen pembe koyun geldi. Ha. Şimdi arkadaşlar şu çekilin lan. Hah bakın büyüdü. Şimdi bakın hepsini küçülteceğim. Bakın. <laughs> Çok güzel değil mi? Bu çok iyi. Bence çok iyi bu. Hani hoş bir olayı var. Ben sevdim bunu. Arkadaşlar eğer modu beğendiyseniz e, videomu beğenebilir, kanalımı takip edebilirsiniz. Ben sizi bir zaman yolculuğuna yollayıp modun nasıl indirileceğini göstereceğim. Hoşça kalın. Sonsuzluklarla kalın. Modumuzu arkadaşlar indirmek için giriyorsunuz. Ben Mediafire'den açıklama kısmında link bıraktım. Discord sunucuma katılabilirsiniz. Oradan Infinity Gauntlet'i tıklıyoruz üzerine iki kere. Ve gördüğünüz üzere içerik aktarma başlatıldı diyor. İçerik aktarma başlatıldıktan sonra ve geliyor. Sonra oynaya basıyoruz. Yeni bir dünya oluşturuyoruz. Yeni dünyada arkadaşlar kaynak paketlere giriyoruz. Ve buradan Infinity Gauntlet'i açıyoruz. Aynı şekilde davranıştan da e, Infinity Gauntlet'i etkinleştiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buradan e, bütün hepsini açıyoruz. Bütün ayarları açıyoruz buradan. Bakalım açılmış. Tamam. Sonra oluştura basıyoruz ve modumuzu <laughs> oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videoların devamı için kanalımı takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.
Fearless.